Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Of lan of yeşil hava of!
Ya sen önce kalıbın adam olsan ya. Ne bu neşe böyle sabah sabah? Tepe taklak düşeceksin şimdi aşağı.
Sana ne ya benim neşemde? Sana ne? Belki kızım evlenecek, gelin olacak diye neşeliyim. Belki İsmail bütün kasabaya rezil oldu diye neşeliyim bu kadar. Sana mi soracağım neşelenme ha? Sana mi soracağım? Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin anam gözlerin, gözlerin. Öf ulan öf! Öf!
Ama sen şarkını söyle Hicabi. Biri üzülür mü eder mi hiç düşünme. Söyle sen söyle.
Ulan Naciye ne diyorsun? Öldürecek misin sen beni?
Öldüreceğim, öldüreceğim.
Abla, sen hala üzülüyor mu bu İsmail'e? Kasabaya rezil oldu diye acıyor mu yoksa?
Gonca, şimdi sırası mı? Okuluna gitsen.
Vallahi boşuna üzülüyorum bence. O radyocu İsmail için hiç üzülmeye değmez. O altından çıkaracağım diye neler yaptı görmedin mi? Kasabada yalan söylemedi kimse kalmadı.
Bilmiyorum ki ben. Bütün bunları benim için yaptı ama.
Abo abla, sen ne deyip durun? Senin gönlün hala onda ya.
Sus kız, öyle mi dedim ben? Tövbe tövbe.
Vallahi sen ne dedin bilmiyorum emme. Beni hiç doğruymuş gibi gelmiyor bununla. Şimdi gitse, ilçede kuyumcu soysa yine aynı şeyi mi diyeceğim? Benim için mi yaptı diyeceğim. Hep Zümrüt öğretmenin duyguları ne olacak? İsmail sana kavuşacağım diye kullandı attı kızı. Hiç yazık değil mi onun duygularına? He?
Gonca! Kız! Okula gitmeyeceksen üstünü değiştir de ikicik zeytin topla buradan. Hadi bakayım.
Yok baba yok. Dersim var benim, gidiyorum ben.
Ha işe gelince. E niye iyileşiyorsun o zaman buralarda? Hadi bakayım. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.